Bunu yaparız diyor özetle. Şimdi e, yine Antalya Altın e, Portakal Film Festivali'nin en iyi şekilde gerçekleşmesi için de e, gerekeni yapacağız, gerekli ev sahipliğini sergileyeceğiz diyor. E, Muhittin Böceğin de açıklamasının özeti bu. E, detayları da az önce reklamdan önce okudum. E, Doktor Turgay Bozoğlu bizimle birlikte. E, Öner Günçaldı, Profesör Doktor Öner Günçaldı, İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Liberal Demokrat, eski Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Cem Toker de bizimle birlikte. Hoş geldiniz Cem Toker, günaydın.
Hoş bulduk, iyi günler, günaydın.
Evet, içimizde siyaseti bilen <laughs> ve bunu en iyi okuyabilecek siz olduğunuz için Cem Toker buyurun yorumlayın.
Olayı tam takip etmedim ee, ama
Bu Kanun Hükmünde diye bir film, K Y K mağduriyetini anlatan bir film olduğunu biliyorum.
evet.
E, jüri üyeleri filme e, gösterimine destek verdi. Orada bir tartışma çıktı. Fakat filmin gösterimi konusunda e, ciddi tartışmanın olduğunu biliyorum. Ve Kültür Bakanlığı da biraz önce aktardığım gerekçeleri sunuyor. Ve Altın Portakal Film Festivali'nden çıkıyor. Çıktığını açıklıyor, çekildiğini açıklıyor. Tarihte de daha önce böyle bir şey herhalde altmış yılda e, görmemişizdir diye biliyorum. Buyurun. Ben de bunun kadarını biliyoruz.
Tarih, tarihimizde daha önce görmediğimiz çok çok her gün bir şeyler yaşıyoruz Cumhuriyet tarihinde. Şaşırmamak lazım. Ee, bu zihniyet totaliter ve otoriter, bir tane doğru vardır. Bu da iktidarın, Erdoğan'ın doğrusudur. Onun dışındaki her şey aykırıdır, dışlanmalıdır, ötekileştirilmelidir, yasaklanmalıdır. Bunlar yapılırken de hepsine bir siyasi kılıf bulunmalıdır. Ya vatan hainliğidir, ya terör örgütü bağlantısıdır, ya dış güçlerin maşasıdır, şudur budur. Bunlara alıştık. Burası özgürlüklerin rafa kalktığı bir baskı rejimi. Tabii ki her şeye karıştıkları gibi spordan tutun, e, kültüre, sanata, filme de karışacaklardır.
Bunu FETÖ provoka- propagandası olarak görüyoruz.
Karışmadıkları konu yok. Çünkü yeni bir toplum dizayn ediyorlar.
on beş Temmuz darbe girişimine, e, Türk milletinin direnişine e, saygısızlık olarak görüyoruz e, şeklinde ifadeler var. E,
Evet, sanat zaten aykırı insanların işidir. Yani herkesin e, yaptığını yapmak sanat değildir ki. Bir farklılık, bir şey, farklı bir şey yaratmak. E, bu içinde siyasi mesaj da içerebilir. Katılırsınız, katılmazsınız ama e, yani heykeli bile, heykelden bile tahrik olan bir kafadan bahsediyoruz biz. E, yani Avrupa'da da bu böyleydi. Ama e, yani kültür ve sanata önem vermek şunun için lazım. Devletin burnunu sokmaması şunun için lazım. Dikkat ederseniz Avrupa'nın bütün zenginliği, aydınlanma ve sanayi devrimi Rönesans denilen kültür ve sanat devriminden sonra geldi. Kültür ve sanat hür düşüncenin ifadesidir.
E, hür düşünceyi, yaratıcılığı serbest bırakmaktır. Ondan sonra aydınlanma geldi. Hür düşünce serbest bırakılınca da icatlar başladı. İşte astroloji sayesinde uzay bilimleri, o başladı, bu başladı ve Avrupa e, bu şekilde e, bir sanayi devrimi yaşayarak e, dünyanın bilhassa Orta Doğu'ya ve Asya'ya e, fark atmaya başladı. Bir de son, son olarak şunu söyleyeyim. Kültür Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı diye bu ülkenin bir ihtiyacı yoktur. Kapatılmalıdır. Devletin kültürü olmaz. Milletin kültürü olur. Ha, Kültür Bakanlığı gibi bir kurum olacaksa daha küçük çapta bu e, şey sadece proje bazında fon sağlayan bir kurum olmalıdır. Türkiye'nin turizmini Turizm Bakanlığı dünya çapında seviyeye getirmemiştir. Özel teşebbüs getirmiştir. E, yetmişlerde Ege sahilleri, Akdeniz sahilleri harabeydi. Köydü, kasabaydı. Ama özel, devletin bütün yapması gereken şey her sektörde özel sektörün önünü açıp onun yaratıcılığına, girişimciliğine bırakmasıdır. Belki vergi politikalarıyla teşvik etmesidir. Bürokrasiyi ortadan kaldırarak teşvik etmesidir. Gerisini de e, özel sektör zaten yapar. Bodrum'u devlet yapmadı Bodrum. Antalya'yı, Alanya'yı devlet dünya çapında turizm merkezi yapmadı. Özel sektörün rekabetçi gücü, yatırımcılık hırsı, e, hırsı yaptı. Onun için Kültür Bakanlığı da aynı şekilde. Devletin tiyatrosu olmamalı. Devlet fon ayıracaksa kültüre, özel tiyatrolara destek olmalı. Onları sübvanse etmeli ki insanlar özgürce oyunlar, tiyatrolar, işte operalar neler oynayacaklarsa oynasınlar. Devletin tiyatrosunda sadece bu kafa devletin dayattığı oyunlar oynanır. O yüzden ben çok farklı bakıyorum.
Yani.
Kültür Bakanlığı çekildiyse çekildi, isabet etmiş. Ve kültürün, e, turizmin her alanından elini çeksin.
Peki.
En doğrusu budur Türkiye için.
Peki, teşekkür ediyorum. Ee, isterseniz hani sanat bizim böyle e, ya K Y K mağduriyetleri çok fazla konuşulmuştu bir dönem.
Rica ederim.
Ama hani devletin
O da hukuk, hukuk sorunumuz bizim zaten.
yani devletin hiçbir kurumu da, hiçbir eğitimi de, sanatı da, hiçbir cemaate, hiçbir gruba devredilemez.